Beni dünyanın her bir yerinden izleyen vatanımın güzel ve değerli insanlarını saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Değerli izleyiciler, sizler de belki fark etmişsinizdir. Aradan yirmi dört saat geçmiyor. Çok sevdiğimiz Türkiye'den acı haberler geliyor. Yok şu otelde birisi daha rahatsızlandı, hastaneye kaldırdı, hayatını kaybetti. Yok filanca lokantada yemek yiyenler fenalaştı, hastaneye kaldırdı, komada yatıyorlar. Değerli izleyiciler, aradan yirmi dört saat geçmiyor. Maalesef bir acı haber daha geldi. Bakın, otuz beş yaşında pırlanta gibi bir genç, Almanya'dan gurbetçi, bizim gibi Türk, İstanbul'a iş için gidiyor. Ne kadar güzel bir şey. Ailesi tabii ki gurur duyuyor. Oğlumuz İstanbul'a iş için gidiyor Almanya'dan. Yani ne güzel bir senaryo. Ama değerli izleyiciler, maalesef otuz beş yaşındaki gurbetçi kardeşimizi kaybettik. otuz beş yaşındaki gurbetçi Almanya'dan Türkiye'ye fuara katılmak için gelmişti. İstanbul'un Fatih ilçesinde bir otelde konaklıyordu. Ancak pazartesi gecesi aniden fenalaştığı ve otel personelinin ambulans çağırdığı iddia edildi. Hastaneye kaldırıldı fakat yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtulamadı. Ölümün nedeni ise net şekilde açıklanmadı. Bu belirsizlik kafalardaki soru işaretlerini her geçen saat arttırmaya başladı. Değerli izleyiciler, yanlış bilgi vermek istemiyorum. Henüz bilinmiyor. Bakın, haberde sizler de daha iyi bir şekilde öğreneceksiniz ve peşindeyiz. Peşindeyiz. Yeni haberler geldiği zaman Murat Bozdoğan İsviçre kanalından öğrenebilirsiniz. Bu olay tek başına olsaydı belki de bir sağlık sorunu ya da talihsiz bir an diye düşünebilirdi haliyle. Ama üst üste geliyor kardeşim. Bu bir e, değil ki iki, üç, beş kaç oldu? Ancak son dönemde İstanbul'da, özellikle Fatih bölgesinde benzer vakalar yaşanmış olması zehirlenme iddialarını yeniden gündeme getirdi. Bazı kişiler sosyal medyada yurt dışından gelenlerin daha da önce, daha da önce de benzer şekilde fenalaştığını öne sürüyor. Her ne kadar resmi makamlar bu konuda net bir açıklama yapmamış olsa da iddialar halk arasında hızla yayılıyor. Değerli izleyiciler, elinizi kalbinin üstüne koyun. Gerçekten. Şu anda İstanbul'da gidip bir otelde konaklamaya razı olur musunuz? Bilmiyorum ama benim içimde, yani kafamda çok büyük bir soru var. Ee, şimdi şu anda ben şahsen Gitmem. Gitmemeyi öneririm. Siz yorumlarda yazın bana. Siz gider misiniz? Yoksa bunların hepsi yani bir tesadüf mü? O gece otelde neler yaşandığıyla ilgili bilgiler oldukça sınırlı. Bakın saat iki kırk civarında, gece yarısı iki kırk civarında otel çalışanlarının gurbet, gurbetçiyi rahatsızlanmış halde bulduğu ve hemen sağlık ekiplerini çağırdığı belirtiliyor. Olay kameraları ve otel kayıtları inceleniyor. Otel odasında herhangi bir kavga, tartışma ya da dışarıdan birinin giriş çıkışı olup olmadığı araştırılıyor. Fakat şu ana kadar kamuoyuna açıklanan net bir bilgi yok. Ve bilgi gelirse değerli izleyiciler haberdar edeceğim sizi. Peşindeyim. Bu işin peşindeyim. Aile Almanya'da yaşıyor ve haberi aldıklarında büyük bir şok yaşadıkları belirtiliyor. Ve burada da bu noktadan sonra da hepsinin başı sağ olsun diyorum değerli izleyiciler. Ee, genç kardeşimize de Allah rahmet eylesin. Normal bir iş gezisi için Türkiye'ye gelen birinin bu şekilde hayatını kaybetmesi aileyi derinden sarsmış durumda. Özellikle daha önce yaşanan zehirlenme iddialarıyla bu olayın adının aynı cümlede geçmesi bile aileyi tedirgin eden bir başka unsur. Değerli izleyiciler, dünyada en acı şey bir insan yavrusunu kaybederse. Yani ben baba olarak bunu söyleyebilirim. En acı şey, ondan acı bir şey yok. Fatih bölgesinde birkaç, birkaç ay önce yaşanan bazı şüpheli zehirlenme olayları sosyal medyada ve bazı haber platformlarında sıkça konuşulmuştu. Bu olaylar arasında restoranlarda yaşanan gıda zehirlenmeleri, otel odalarında fenalaşan turistler ve ani bilinç kaybı yaşayan kişiler olduğu iddia ediliyordu. Resmi raporların büyük kısmı açıklanmamış olsa da insanların akıllarında acaba bu bölgeyle ilgili bir sorun mu var sorusu giderek daha çok yer etmeye başladı. Olur ya, insanlar düşünür, acaba bunun suyunda mı bir sıkıntı var, havasında mı bir sıkıntı var, ne bir sıkıntı? Değerli izleyiciler, ya gerçeği konuşalım. Lokantada olur yani bir e, tabakta bir pislik olmuş olur, artık nasıl geldiyse oraya yersin. Biraz karnın ağır. Yok ishal olursunuz, affedersiniz şimdi bunları, bu sözleri kullanıyorum. Ama yarınsı gün turp gibi olursun, hiçbir şeyin kalmaz. Yani öylesiye kadar ne, benim de yani ben de düşünüyorum ama ne bu ne?
Elbette bu tür bir olayda pek çok ihtimal var. Bakın, birincisi zehirlenme mi? İkincisi ani bir sağlık krizi mi? Olur olur ya, gurbetçimiz belki kalp krizi geçirdi, belki iç kanaması geçirdi, belki bambaşka bir şey, gıda kontaminasyonu üç ya da tamamen tesadüfi bir olay. Bakın, olabilir. Şimdi kimsenin burada günahını almak istemiyorum. Ama bu bunu çözmeleri lazım. Neden? Ne, neden oldu gene? Kesin olan tek şey, şu an hiçbir senaryo dışlanmış değil. Yetkili, yetkililerin yapacağı toksikolojik incelemeler, otopsi raporu ve kamera kayıtlarının incelenmesi. İyi ki kamera kayıtları var. Oradan çok şey görünüyor. Bu olayın aydınlatılması için kritik öneme sahip. Ve diyorum ki bulunur yani. Çünkü kameralar var, adamın cesedi var, bulunur. Zehirlenme olsa vücudunda zehir bulunacak, bulunur. Hem yerli halk hem de turistler arasında. Ardı ardına gelen bu tür olaylar tedirginlik yaratıyor. Özellikle turizm sezonunun devam ettiği bir dönemde bu tarz, bu tarz haberler hem ekonomik hem toplumsal anlamda geniş yankı uyandırıyor. İnsanlar bu durum yaygın mı? Önlem alınıyor mu? Gibi sorular soruyor. Ben de soruyorum. Çünkü belirsizlik her zaman en büyük korkuyu yaratıyor değerli izleyiciler. Peki bu olayın perde arkası ne zaman aydınlanacak? Şu anda tüm gözler otopsi sonucunda ve yetkililerden yapılacak açıklamalarda. Biz de, yani ben de gelişmeleri yakından takip etmeye devam edeceğim. Bu tarz haberlerde en önemli şey bilgili kirliliğine düşmeden, yani yanlış, yanlış haber vermeden, kimseyi yanlış yere suçlamadan, resmi açıklamalarla gerçeklerin ortaya çıkmasını beklemek. Olayın her yönünü ele aldık. Siz ne düşünüyorsunuz değerli izleyiciler? Tesadüf mü? Yoksa daha büyük bir zincirin parçası mı? Yorumlarda tabii ki düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Yeni bilgiler geldikçe sizlerle değerli izleyiciler paylaşacağım. Sizin tek yapacağınız aşağıdaki tuştan tıkladığınız zaman ücretsiz olarak abone olursunuz. Bütün yeni gelen bilgileri, haberleri buradan ücretsiz bir şekilde alabilirsiniz. Şimdi sizler de bana destek olmak istiyorsanız emeğe saygı, bir like rica edeceğim değerli izleyiciler. Yorumlarda da bir nokta koysam bana, bile bana çok büyük yararı var. YouTube beni daha fazla ilerlere atıyor değerli izleyiciler. Lütfen diyeceğim, rica edeceğim.
E, şimdiye kadar bak abone olmadan baktın, baktın, baktın. Şimdi de abone olabilirsin diyorum. Ve yeni gelen abonelere hoş geldiniz diyorum. Canı gönülden teşekkür ediyorum. En sonunda ne diyorum? Sağlık, sağlık en mühimi. Sağlıklı kalın, benimle kalın, hoşça kalın. Murat.